Güneş ışınları cildimizin üzerinde istemediğimiz olumsuz etkilere neden olmaktadır. Bu etkilerden korunmak için yaz kış güneş koruyucusu kullanmamız gerekmektedir. Avène güneş koruyucuları sensitive koruma ile ultraviyole A ve B ışınlarına karşı yüksek koruma sağlar. Güçlü antioksidan etkiye sahiptir. İçerisindeki Avène termal su sayesinde cildi yatıştırır ve rahatlatır. Cilde ışıltı veren ve her cilt tonuna göre renk alan antioksidan etkili Be Protect, hassas ciltler için vazgeçilmez bir güneş koruyucusudur. Mükemmel bir makyaj bazıdır. Açık hava spor aktiviteleri ve yüksek güneş maruziyetinde eşsiz koruma sağlayan Fluid Sport, tere ve suya karşı dayanıklıdır. Cildi korur, rahatlatır ve yatıştırır. Yaşlanma karşıtı bakımlarda ve cildin sıkılaşmasına yardımcı olmakta güçlü antioksidan etkiye sahip Anti-Age Solar cildinizi korur, nemlendirir ve de cildin yaşlanma karşıtı etki göstermesine yardımcı olur.